Merhaba arkadaşlar. Hangi Çifti kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına yepyeni video ile daha çıktım arkadaşlar. Geçelim videomuza. Sen Çal Kapımı dizisinde başrolleri hayat veren Hande Erçel ve Kerem Bürsin tüm dikkatler üzerine çekmeye devam ediyor. Magazin tarihinin adını altın harflerle kazıyan Hande Erçel ve Kerem Bürsin safhasında yeni gelişmeler ortaya çıkmaya başladı. Binlerce kişi çiftin sevgili olduğunu iddia etti. Siz de diziyle ilgili yepyeni videoları, gelişmeleri anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Benim videolarımı izlemeyi unutmayın. Takip edip videomu sonuna kadar izleyen arkadaşlara çok çok teşekkür ederim. Hepinize iyi seyirler.